Herkese merhaba. Bu videomuzda 4. Sınıf Sosyal Bilgiler dersinin milli mücadele konusuyla ilgili doğru yanlış etkinliğini çözeceğiz. Yanımda Bilge var. Bilge merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz. Mustafa Kemal 1881 yılında İstanbul'da doğmuştur.
Yanlış.
Yanlış. Mustafa Kemal İstanbul'da değil, Selanik'te doğmuştur. İkinci soru. Mustafa Kemal ilk olarak mahallesindeki Şemsi Efendi Okulu'na gitmiştir.
Yanlış.
Yanlış. Mustafa Kemal ilk olarak mahallesindeki mahalle mektebine gitmiştir. Üçüncü soru. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını Trablusgarp'ta kazanmıştır.
Doğru.
Doğru. Bu ifade doğrudur. 4. Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığımız tek savaştır.
Doğru.
Doğru. 5. Mondros Ateşkes Antlaşması ile işgal güçleri ülkemizi terk etti.
Yanlış.
Yanlış. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı Devleti bağımsızlığını kaybetti ve işgal güçleri ülkemizi işgal etmeye başladılar. 6. soru. İzmir'in işgaline karşı ilk tepkiyi gösteren gazeteci Hasan Tahsin'dir.
Doğru.
Doğru. 7. Kurtuluş Savaşı TBMM'nin açılması ile başlamıştır.
Yanlış.
Yanlış. Peki Kurtuluş Savaşı hangi olayla başlamıştır?
Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başlamıştır.
Aferin. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması ile Kurtuluş Savaşı başlamıştır. 8. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum ve Sivas Kongreleri düzenlenmiştir.
Doğru.
Doğru. 9. Erzurum Kongresi'nde vatanın bölünmez bir bütün olduğu vurgulandı.
Doğru.
Doğru. 10. Erzurum Kongresi'nde milli cemiyetler tek çatı altında toplandı.
Yanlış.
Yanlış. Hangi kongrede milli cemiyetler tek çatı altında toplandı?
Sivas.
Sivas Kongresi'nde, güzel. 11. Doğu cephesindeki savaş Mudanya Ateşkes Antlaşması ile sona erdi.
Yanlış.
Yanlış. Doğu cephesindeki savaş Gümrü Antlaşması ile sona erdi. 12. Güneyde Türk milleti Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak kendini savundu.
Doğru.
Evet, bu ifade doğrudur. 13. İzmir'in işgali yurt genelinde düzenlenen mitinglerle protesto edildi.
Doğru.
Doğru.
14. Kurtuluş Savaşı sırasında Batı Cephesi Komutanı Şahin Bey'dir.
Yanlış.
Yanlış. Kurtuluş Savaşı sırasında Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'dür. Şahin Bey Batı Cephesi'nde değil Antep savunmasında görev almıştır. 15. İnönü Savaşları Batı Cephesi'ndeki savaşlardandır.
Doğru.
Doğru. 16. İtalyanlar savaşmadan ülkemizi terk etmiştir.
Doğru.
Doğru. Bu ifade doğrudur. 17. Sakarya Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesi verildi.
Doğru.
Doğru. 18. Kuvayi Milliye Birlikleri Batı cephesinde Fransızlara karşı mücadele etmiştir.
Yanlış.
Yanlış. Batı cephesinde Fransızlara karşı değil, Yunanlara karşı mücadele etmiştir. 19. Milli mücadelenin savaş dönemi Mudanya Ateşkes Antlaşması ile bitti.
Doğru.
Doğru. 20. Halime Çavuş erkek kılığına girerek Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır.
Doğru.
Doğru. Bu ifade de doğrudur. 21. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında Türk kadınının payı büyüktür.
Doğru.
Doğru. 22. Şerife Bacı İstiklal Savaşımızın kadın kahramanlarındandır.
Doğru.
Doğru. 23. Mudanya Ateşkes Antlaşması TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır.
Yanlış.
Yanlış. TBMM'nin ilk siyasi başarısı Doğu cephesindeki Gümrü Antlaşması'dır. 24. Şahin Bey, Maraş'ın kurtuluşu için mücadele etmiş kahramanlarımızdandır.
Yanlış.
Yanlış. Şahin Bey, Maraş'ın kurtuluşu için değil, Antep'in kurtuluşu için mücadele etmiştir. 25. Sakarya Meydan Muharebesi 22 gün 22 gece sürmüştür.
Doğru.
Doğru. 26. Güney cephesinde Fransızlar ve Ermenilerle savaşılmıştır.
Doğru.
Doğru. 27. Cumhuriyet 23 Nisan 1920'de ilan edilmiştir.
Yanlış.
Yanlış. Peki Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir?
29 Ekim 1923.
Aferin. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edilmiştir. Peki 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
TBMM açılmıştır.
Evet, aferin. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır.
28. Cumhuriyet Ankara'da ilan edilmiştir.
Doğru.
Doğru. 29. Lozan Antlaşması ile Türk Devleti'ni bütün dünya tanımıştır.
Doğru.
Doğru. Bu ifade doğrudur. Lozan Antlaşması Türk Devleti için önemli anlaşmalardan bir tanesidir. Bu anlaşma ile Türk Devleti'ni bütün dünya tanımıştır. 30. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır.
Doğru.
Doğru. Evet çocuklar, sorularımız bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.